Ben liseye giderken, lisede okurken ben zorla okula gidiyordum. Çünkü on sekiz yaşına girmediğim için okul okuyup okumama isteği benim elimde olan bir şey değildi. Ailem ne istiyorsa onu yapmak zorundaydım. Ben de ne yaptım? Ben okula gittiğim zaman da uyudum, tamam mı? Sıraya kafamı koydum. Bugün lise arkadaşlarımdan hangisine sorarsanız sorun, Cihan lise hayatı boyunca ne yaptı diye. Bütün lise hayatım boyunca uyudum okulda. Sıraya kafamı gömdüm, uyudum. Çantayı koydum, kafamı gömdüm ve uyudum okulda. Akşam kalktım, saat sabah beşe kadar, altıya kadar e-ticaretle uğraştım. İşte site yapmakla uğraştım. İşimi büyütmekle uğraştım. Tekrardan yine sabah olduğunda okula gittim, yine uyudum. Bütün lise hayatım böyle geçti. Şimdi yani gerçekten hayatında e, ayırabileceğin vakitler varsa kendine dürüst olman lazım. Ya gerçekten bugün elime alıp TikTok videosu izleyebildiğim vakti ben e-ticaret yapmaya veya gelir elde etmeye çalıştığım bir modele uyarlayabilir miyim, uyarlayamaz mıyım? O vakti buraya da harcayabilirsin, e-ticarete de harcayabilirsin.